Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda yetmiş beş tane seksen bir artı pik açıyoruz. Yetmez diye bir tane de Prime ya da Moment ikon paketi açıyoruz. Çok sevgili izleyicim komple paketini bize paylaştı. Ee, onları açacağız. Aynı zamanda bir tane Party Bag açıyoruz. Birçok paketimiz var. Bir tane Discord varmış. Çok efsunlu. Herkesin çok iyi açtığı. Ben de oraya gittim. Şansımı kırmak için, şanssızlığımı kırmak için. Ve orada paketlerimi açtım bu sefer. Bir totem yaptık. Bakalım bu totem nasıl işledi. Onu da izleyeceksiniz zaten. İyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Ultimate Team of the Week, üç tane Cuma Nadir, dört tane oyuncu seçimi, iki K Champions eleme puanı, yüz yirmi beş K'da jeton. Yaşasın gelsin paralar, bozulmasın aralar. Açılsın pikler. Bir Dembele'ni alırım açıkçası E A Sports. Emre nasılsın? Hoş geldin Ogion. sekiz burada arkada. Shaqiri.
Buradayım burada.
Gelsin paralar. Halı saha yapamadık çünkü Ege'ler çok geç uyandılar. Doğal olarak halı saha kalmamış. Çok geç haberleştik zaten yani. O yüzden olmadı. Bir sonrakine. Ee bu ne biçim şimdi böyle? Çok kötü geldi. Şakir'i almayacağım çünkü kırmızı pik yapma şansımız var. Puki gelsin bakalım. Puki geçen sene çok hızlı başlamıştı. Sonra duraksadı yine. Çok kötü geldi ya. Neyse. Toplamına bakmıyoruz. Açıyorum bu arada.
Aç aç.
Sağ bek benleri açtım. Yaptım. Haydi bakalım. Bu nasıl şarkı yine? Değiş. Almanya. Kim bu? Gerçekten şu an on birli informdan bana Şakir mi verdi en iyi?
Şaka gibi ya.
Total üç yüz K'da çıkaramayacağız abi. Çok Davis çıktı bir tek işe yarayacak. Onun dışındakiler çok kötü.
Abi ya. İnanılmaz ya.
Yine çok güzel bir paket açılımı oldu. yirmi altı. Haydi bakalım. Başlıyorum o zaman. Nasıl, sırayla mı gideyim yoksa sayımı söyleyeceksiniz bana?
Yok. Tek biz hep tek tek sırayla herkes birer tane sayı söylüyor.
Aynen. Dayı
Tamam şimdi.
yedi aç bana bir, yedi aç bir bana.
başlar.
Ha sen
Tamam, sana yedi açıyorum. Ben bir tane açtım. üç.
Oh! Başlangıç mis.
Güzel oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, seksen üç. Güzel. Devam.
On iki.
<laughs> Bu ne abi? Devam.
Kerim abi.
Ya bak geliyor, seksen bir geliyor.
Söyleyeyim. Şimdi sen gör benim şansımı.
Söyle abi.
Beş.
beş mi?
Hı hı.
Tamam. Evet abi, teşekkürler. Yine iyi. Bence kötü değil. Tamam, devam.
Sende, sende. Sıra
Sende.
Bende mi?
Sana sana döndü.
Yok şeyde, eee, Emre'de.
Tamam. Açtım valla. Tamam. Tamam, ben de fena gitmiyorum. Devam. Dayı sendeyiz.
Bana sonuncuyu ver, sonuncuyu, sonuncuyu.
Tamam.
Abi sürekli seksen üç artı açıyoruz. Tamam. Güzel bu da. Bonucci on altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on altı.
Reda Umut Prime ile abone olmuş. Hoş gelmiş. Onu okumuştum ben ya. Dur. Ha, aşağıda kalmışız. O M G Recorido Prime ile abone olmuş. Hoş gelmiş. Çok teşekkürler. Evet. seksen dört yine. Devam.
Kerem abi.
Kerem.
Bende mi? sekiz.
sekiz. Tam da chatten birisi sekiz demişti.
sekiz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ama o alt basmış.
<chuckles>
Evet. üç tane seksen bir geldi.
Ke- bizim, bizim Kerem abi dayıyla benim şansı
Kerem abi. <unintelligible>
Yok ben ben de söylemeyebilirim abicim.
ortalıyor.
Son sayfada bir tane kaldı, o gözüme çarptı. Onu açsana ya Emre. Sen kendini açtıktan sonra.
Tamam. Tamam. Abi bu ne? Oha dayı çok fenasın ya.
<chuckles>
Evet.
Efsunlu Discord diyoruz oğlum sana, inanmıyorsun.
Kaç tane? Üçüncü walkout mu bu? Dördüncü mü?
Bakayım. bir, iki, iki, üç. Bir tane seksen beş var.
Hmm, okey.
Tanesi de Kante hani walkout derken.
Evet evet doğru.
<chuckles> E, dayı söylediyse ben
Yani.
Ben
Ben de mi?
söylüyorum.
Evet sen de abi.
Emre arada kendini açmadı ya.
on üç.
Onu açsın bir.
Tamam on üçü açtım.
Emre sırayı karıştı.
Tamam ben de seksen üçten gidiyorum.
Emre sen iki tane aç. He, açtın mı?
Açtım açtım tamam.
Tamam.
Kerem abiye geçiyoruz.
Kerem abi.
<laughs> Tamam diyormuşum. <laughs> Yok yok aç.
Evet Kerem abi.
Söyle abi.
O sayfanın sonuncusunu aç.
Şansları ortala.
Bu, bu sayfanın sonuncusunu mu? Bakayım var mı? Tamam açıyorum. seksen iki geldi.
Kerem abi.
Sen bir tane daha aç Emre.
Tamam. Şu gözüme battı bu arada kalmasın. Açayım bunu.
Beni bu tur atlayın.
<chuckles>
Ben seksen üç açtım. Ben seksen üçten gidiyorum.
Bana ikinci sayfanın ilkini açsana. Açılabilir ilk.
Tamam açtım. Dayı bundan da walkout gelirse gerçekten hangisini alayım ya? If alıyorum değil mi? If alayım.
İf if.
If alayım.
Eee, yani bence gayet kâfi kâfi yani.
Yani walkout diyebiliriz. Aynen.
<chuckles>
Kadroyu göstereyim birazdan. Efsane Discord girişi on T L demiş.
Kekik.
Aynen Berat.
ikinin altısı. <coughs> İkinci sayfanın altısı.
Şimdi sayfanın altısı. Şöyle üç, dört, beş, altı. <laughs> Walkout geldiydi.
<chuckles>
Devam.
Ama Kerem'in ihtiyacı yok ya, gelir buna pası.
Ben de mi? Evet evet öyle bir durum da var.
Ker Kerem abi pas mı geçiyor sana?
Hayır ben sayıyı kaçırdım şu anda.
Evet, evet.
Sende.
Dördüncü walkout galiba.
Kerem abi söylesin.
Emre.
Tamam beş.
beş. beşi açmışız abi, beşi.
Biraz şansı düşürelim.
Evet.
Açılabilir beşi aç ya.
Ora, hani açılmayanlardan beşinci.
Tamamdır.
Kante'nin bir solu o zaman.
seksen beş geldi. Gayet iyi.
O! Kermi abi.
Arada tutturuyoruz abiciğim.
Ama bak Kermi abinin dediğini de açmadı bu arada.
<laughs>
üçü açtı. <chuckles>
Sıra sende Riv nine adam.
Ha öyle mi? Yo ben
Yedi.
Evet.
ne bileyim abi, ilk buymuş gibi geldi. Tamam neyse de.
<chuckles> Neyse iyi yaptın, iyi yaptın.
İyi yaptın.
<chuckles>
Devam.
Sende Emre.
Ben de mi?
Sende?
Tamam. Buradan açmayacağım ya. Buradan şunu açacağım. Ben yine seksen üç seksen dört dayı.
E, kâfi. Şey, eee, sonun bir sağını açsana ya.
Bunu, onu açmışız. Bunu açtım. Dayı biraz duruldun ama olsun, hiç sıkıntı yok. Vidal aldım.
Ama ben sonun demiştim. Heung-min Son.
Ha ben sonunu anladım. <laughs>
Ben söylüyorum. Heung-min Son'un iki sağı.
iki sağ. bir iki. seksen beş Donnarumma.
Okay.
seksen bir artı best ya.
Kermi abi.
Ee, Pukki'nin sağ.
ikinin sağı. Hadi abi senin şanssızlığını da kıracağız. Kıramadık.
Yani.
Yok dün Kerem hiç hiç hiç
<laughs>
<chuckles> Ben sonun sağındakini bir daha istiyorum bu arada Emre senden
açamadı bizi.
Tamam.
sonra.
Aç. Ha tamam, sana açtım dayı.
Okay.
Ben açayım.
E, güzel.
Yalnız çok iyi açtık ha, ben söyleyeyim. Bak seksen üç altı kimse yok.
Kerem abi açıyor arada arada ama o da şansı ortalamak için, o normal.
Bir Kermi abinin açtıkları var işte. <laughs>
Şunu açtım.
Keket sende.
Evet.
Şeyi açalım ya. Jose Callejon'un bir sağını.
Beyhan'ın bir sağını açtım.
Sayfayı bitirelim.
Renata Birthday gelecek. Normalde klasik oyunlarımızı oynayamadık bu şeyde, piklerde.
Kermi abi.
Biraz efsunlu bir Discord'a geldim.
Kante'nin iki sola.
Kante'nin iki solu var. Bakayım zaten başka yokmuş. Tamam açtım abi. Evet seksen üç. Night Owls bizi yetmiş dört kişiyle paylaşmış. Hoş geldiniz. Piklerdeyiz. Hoş geldiniz. Evet. Kimde, bende mi?
Sende. Hı hı.
Aha, sende.
O zaman bir de bunu açayım.
Neyse ki Kermi abiye gitmiyorsun.
Ocampos.
<chuckles>
Evet abi. Son iki mi kaldı?
Eee, ben seçiyorum.
Evet.
Hadi sen seç Keket, sen seç.
Seç dayı.
Sana bırakıyorum.
O zaman söylüyorum bak. Bobby Firmino geliyor. Hazır mısın? Tadic'in solu.
Evet.
Bobby Firmino açılıyor.
Tadic'in solu.
Olsun olsun. Son.
Ah, kurtarmadı.
Sonuncu da benim şansıma.
Açtım.
Sonuncu da
Dayının şansını açtım. seksen beş geldi. Bak var ya çok iyi açtık.
Yani kâfi ya.
Hiç FUT Birthday açamadık.
Bence.
Ona üzüldüm ya. Biz her, herkese açmıştık burada.
Evet, evet, o üzdü biraz da. Çok win bu arada ama. Çok win döndü yani burada.
bir, iki, üç, dört, dört, beş. beş tane walkout açmışız. yirmi altı pick'ten.
Bayağı seksen beşlik fodder oldu.
Evet, evet, evet. Güzel. Bunları
Çok seksen dört seksen beş var bu arada. Çok fazla var.
güzel oldu.
seksen dört seksen beş.
Şimdi abimin hesaba geçelim. Başlıyorum abi.
Evet Emre adam.
FIFA adam başlasın bakalım. Açtım onu. Ne alaka bilmiyorum. Evet, iyi başladık. Yine. Regulion'u mu alayım? Regulion'u aldım. Evet, sizdeyiz.
Ah!
Dayı.
Bana bu sefer dokuzu ver ya.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Schmeichel yine dayı seksen dördünü patlattı. Devam.
ona, on altı.
on altı ne geç.
Rahat ol.
Keşan'ın plakası kaç Kekeç?
yirmi. Edirne. Keşan'ın plakası mı olacak? Tamam. Kerem abi söyle sayı.
Söylüyorum beş.
beş, üç, dört, beş.
on altı açıldı mı?
Ona açıldı.
Tamam.
on altı ne alaka on altı.
Aldım.
İkiniz de on altı diyorsun.
Sıradaki bende mi? Abi buraya olmuyor. Dayı bir şeyler yap.
Dur dur. Dur şimdi hemen hemen hallediyoruz. Hemen bir walkout çekelim. Son sayfaya bir gelsene bir.
Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Aynen.
Az.
Geldim dayı.
Son sayfadan, eee, beşinciyi aç.
seksen dört geldi.
Ben, ben işimi yapıyorum bak. seksen dört iki tane.
Kıracağız bu şeyi de ya.
Salim.
Evet, kekeçteyiz.
Evet söylüyorum. Son sayfadan sondan üç.
Tamam, şu, şu olması lazım. Açalım. Oo güzel. Kekeç adamsın seksen yedi. Kerem abideyiz.
Başladık, başladık. Kerem abi dengele hemen.
sekiz.
Kerem abi şansı dengele.
Kaç, sekiz mi? Ben duymadım.
sekiz dedi evet.
Hı hı.
Tamam.
<laughs> Gülüyor söylerken.
O, on iki, on beş.
O zaman yediyi açıyorum.
sekiz açılmış abi, o zaman sekize yakın. Bak şimdi dokuzu mu açayım, yediyi mi, altıyı mı açayım?
altı.
Okey.
<chuckles>
Oo, Dybala geldi. Süper.
Kerem abi hayırdır Kerem abi?
O!
Rahatta kalın, rahatta.
Kerem abi.
<laughs>
Satılamaz hepsi, evet. sekiz sendeyiz.
Abi ben on beş diyorum ya.
on beş dedin. on üç, on dört, on beş açtım. Evet. seksen iki Maynan. Devam.
Yine klasik.
Sen de Emre.
Sende
Ben de.
<chuckles>
sıra.
Son sayfaya gidiyorum.
seksen üç Dzeko geldi.
Bu hiç açılmamış bir sayfa vardı az önce. O sayfaya bir gitsene. Tertemiz bir sayfa açalım orada hemen.
Kalbim kadar temiz bir sayfa buldum sana dayı.
Evet.
Evet, buradayız.
Evet dayı söyle.
Buradan buradan üçüncüyü ver bana ya.
Hadi dayı, umudum sensin. Kekeç de gidiyor. Ah be, olmadı. Niye öyle oldu ya? Devam.
Ben bu sayfadan yedinci diyorum. Aynı sayfadan yedinci.
dört, beş, altı, yedi açtım. Aa, şanssız gidiyoruz.
Ah!
Devam.
Rezalet.
Sayfanın sonu.
Sayfanın sonu.
Kerem abi kırman lazım artık.
Aynen abi sen kır ya. Abi süper.
Bak sonuncuyu açıyorum ki biraz tanklayayım.
Süper süper. Süper. Chilwell.
Oy.
O!
Oy! Kerem abi.
Abi bende mi?
Evet iki sendeyiz.
Hı hı.
Hı hı.
Abi bilemedim ya. Bir o zaman neyimiz olsun? Kaç tane var burada?
Çok var, çok.
elli tane var. Çok var. Sen söyle.
Bir otuz beş olsun abi o zaman. Sonlara doğru gidelim, ortalara bir yere.
sekiz nasıl? yirmi dört. Şimdi bak.
Şimdi yine seksen bir geldi.
Neredeyiz? Bir dakika. on tane
Bir sayfada
O
şuradan.
on iki pik var.
Chilwell'in yanı galiba ya.
Aynen şu Chilwell'in yanı. Oo güzel. Gulacsi geldi. Biri açıyorum. Biri açmamışız. Açtım biri. Abi olmadı. Olsun. Önemli olan katılmak. Devam. Dayı. Sana güveniyorum.
<chuckles> Bu birinci sayfanın sonuncusunu açsana bana.
Dayı hadi. Birinci sayfanın sonuncusu açtım. Abim hiçbir şekilde kurtaramıyoruz gibi gözüküyor ama ben hala ümitliyim.
Gelecek gelecek.
Bir tane böyle düzgün bir şeyler.
Bir tane bir tane birthday bulacağız aradan.
Evet, bak şimdi. Ben söylüyorum sana.
Böyle.
üç. Ruben Neves'in iki sağ Adama Traore hayırlı olsun.
Chat'te de üç diyorlardı. Ben Tyronist'in şansını on üç kullanacağım bir dahaki sefere. Asensio geldi abi. Devam.
Allah kahretsin.
<chuckles> Neyse İspanya bayrağını tutturdun Kekeç.
Benim şu an Kerem abiyle baş başa devam etmem var gibi ya beyler.
Öyle düşün.
<laughs> Kerem abi söyle.
Niye biraz tanklamak mı istiyorsun?
Abi şu an sen niye açıyorsun sadece? Dayı ve Kekeç'in şansını emdik mi ne oldu bilmiyorum, anlamadım.
Bakalım o zaman Marcelo'nun iki solu.
Solo açtım. seksen dört güzel. sekizde miyiz?
Kerem abi kendini açtı.
Tamam. Aynen öyle.
Marcelo'nun tam solu olsun ya. Tam sondaki var ya.
Tamam.
Tıkla ona bakalım.
seksen yedi Di Maria ekiz, bravo.
Hadi bakayım.
Oy.
Güzel güzel.
Bende mi sıra? Bende ise Tyronist'in şansını on üç açtım.
Sen de.
Evet evet sende.
seksen üç güzel.
İlerle son sayfaya doğru.
Tamam.
Ben şey yapacağım.
Buradayım.
Son sayfa. Son sayfanın birincisini açsana ya.
Son sayfanın birincisi. Ben chat'e göre açıyorum bu arada. Benim şansım çok iyi. Oo dayı.
Ne geldi?
Oblak.
Oy!
Oblak, Jan Oblak.
Süper.
Tamam, tamam döndü, döndü, döndü. Buradan döndü. Bu geri dönüşün şeyidir.
Kekeç'teyiz.
İlk sayfada iki. Ruben Neves'in sağ. Oradan bir şey açacağım artık.
Ben de mesela zaten chatten de iki demişlerdi. Bakalım şanslarınızı, güçlerinizi birleştirin ve bana Perisic açın doksan, seksen iki. Devam.
Allah.
Ha, harbi nasıl geldi lan? Bittik. Paketten çıktı değil mi?
Kerem abideyiz.
Ee, Sma- ay, şey, Schmeichel'ın ikisi.
Schmeichel'ın iki sağı. Schmeichel nerede? Ha. Nainggolan seksen üç. sekiz sendeyiz. Ben chat'in şansına kullanıyorum bu arada oylarımı. Bakayım ne diyorsunuz beyler?
Gelmiyor ya.
yirmi beş. ikiyi aç demişler. ikiyi açtık.
Abi Schmeichel'ın tam sağ bende.
Şinasi hoş geldin canım. Schmeichel'ın tam sağını açtım senin için. Pukki. If geldi güzel.
Nice.
kırk beş açar mısın? Adım gibi eminim otuz üçten. Pandov Cut. yirmi dört. yirmi dört demiş iki kişi, o yüzden yirmi dört açayım. yirmi dört diyen çok fazla insan var. dört oldu galiba. yirmi dördü açtım sizin için. Ah beyler yaptın. Yaktınız beni şu anda.
<chuckles> Beni yine son sayfaya götür sen.
Aynen.
Son sayfa kazandırır ya.
Tamam.
Son sayfa bin ya.
Tamam geldim.
Dur, dört, dört tane mi walkout var şu an?
Son sayfanın, eee, sonuncusunu açalım bu sefer de ya.
Son sayfaya bak abi. Oblak son var.
<laughs> Oblak son Saul. Atletico Madrid'i dizdik.
Eee, kâfi, kâfi.
Haaland geldi. Evet. Ama Footbird de istiyoruz. Bir tane Footbird de güzel olur ya aslında. Niye olmuyor?
O gelir, gelir, gelir.
Geliyor
Tamam.
Dur,
geliyor.
Ben size inanıyorum.
sonlara doğru gelir o.
Söylüyorum ben.
Söyle.
Bir önceki sayfaya gelsene. Aynen.
Sonun bir öncekine mi?
Redmond'un üç solu.
Redmond'a bakıyorum.
Yok yok. Red, Redmond'un üç solu.
Hangisi o ya? Dur bir dakika. Redmond nerede?
Redmond açmadın mı? Ha, şey Man of the Match'miş, yanlış söyledim.
Red... Ha, Chilwell'in üç solu diyorsun. Şu mu?
Aynen. Aynen.
Doğru da mıyım? Gulatsi'nin yanından mı bahsediyoruz?
Aynen. Aynen. Gulatsi'nin bir yanında.
Ah be, açtım valla. Teşekkürler. Olmadı. Şansını biraz şey olmuş oldu. Kimdeyiz? Kerem abideyiz.
Vallahi yedik.
Vallahi şansı. Tamam, bu, bu aklımda benim. Bunu not aldım.
Fabian'la Vaclik'in tam ortası.
Kerem abi.
Abi bir yandan başlıkın tam ortası. Şurasını söyledin abi.
Abi tam ben söyleyecektim onu biliyor musun?
<laughs>
Ora demek ki göze çarpmış yani, öyle bir sıkıntısı var.
Laimer gel.
Çarpmasaymış daha iyiymiş abi.
Evet, keşke çarpmasaymış.
Çarpmasaymış vallahi, tek konuşamıyorum, sadece seksen iki geldi.
Tamam, otuz bir açıyorum bir dahaki sefere. O herkes otuz bir yazıyor. Gerçekten çok iyi bir chatimiz var.
Ne oluyor?
Tamam, kimdeyiz?
sekiz.
Abi Başlik'in tam solu o zaman.
sekizdeyiz.
Vurduk seksen yediyi.
Başlıkın tam solu.
Bir walkout alalım.
Harbi mi? Çok yükseldin, çok yükseldin. Şu an hemen açtım.
<laughs>
Bu ne, Allah kahretsin. Bu ne?
Buraya bir de Cino lazım. Cino'suz biz şeyi toparlayamadık şans.
Bir öncekinde çok iyi açtık da.
Tamam, otuz bir açıyorum. Burası yirmi dört. otuz bir var mı acaba? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir açıkmış. Ee, Futyager bizi yetmiş yedi kişiyle paylaşmış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Şunu açtım o zaman. Chat'in şansını. İyi. seksen dört Gue'ye.
Son sayfa, son sayfa. Ben son sayfacıyım. Son sayfada beşinciyi aç. Açılmadı.
Tamam.
Şunu açıyorum o zaman. Beşinci buysa eğer. Oo, bu da kötü geldi ya. Yanlış mı açtım lan ben acaba?
Yok, doğru açtın, doğru.
Tamam, doğru açmışım. Devam.
Bir tane daha başlık. Ben yine aynı yeri istiyorum. Gulaçsi'nin solu.
Tamam. Kekeç burayı taktı ya. Bakalım ne gelecek.
Or- oradan bir Bobby Firmino istiyorum.
Yok gelmedi.
altıyı açmışsın galiba bu arada ya.
Castells geldi.
Ya seksen üç geldi anla ki.
Altı mıydı o? Valla aslında emin değilim ya. Olabilir. Kimdeyiz?
Bende mi?
Kekeç. Ha, Kerem abi sendeyiz.
Kermi abi.
M Maignan'ın iki sağı. Geçen sayfa.
Magnan'ı ara ki bul şimdi. <laughs> Nerede adam? Ha burada tamam. İki
Orada orada.
Buldum buldum.
sağ açtım. Tamam tamam açtım. Yine seksen dört ama hadi Footbird'e gelecek inanıyorum. Tamam, size güveniyorum. Ekiz.
Abi ne diyorum biliyor musun? Felix'le en sağdaki kim görmüyorum, küçük ekrandayım ben. Bu
Bu Edes tamam.
Guedes.
ikisinin ortası.
Bu Gonçalo Guedes.
Ortası mı?
Ortası aynen.
Açtım. on üç geldi. Ekiz iyi gidiyorsun bugün.
Vallahi bugün aldık bir şeyler ya.
Evet. Devam ediyorum.
Emre ablam sıra sende.
Emre adamdaysa chat'e bakıyoruz. Abim de şans yok. Ee, dokuzda birthday. Tamam dokuz açılmış ama nasıl yapalım? Tamam, şunu açıyorum senin şansına.
Bir şey mi yaptın aslında şu gerçi
Donnarumma geldi.
Bunları gönder bence.
Göndereyim mi?
Abi Volkat sayısını biliyorsak gönderebilirsin.
Oo Donnarumma.
Öngörümüz yok ya şu an. Öngörü açmadık.
Kimde sıra? Bende mi?
Sen de sen de.
Galiba ben.
Tamam abi.
Emre açtı en son.
on beş.
Sen bir yediyi ver ya.
yedi tamam. dört, beş, altı, yedi. Doğru sayıyorum değil mi lan? üç, altı, yedi aynen. Gözlerim şey oluyor sayarken. Dayı olmuyor.
Dayı bitmiş.
Yapamıyoruz.
Bana bana bir on ikiyi versene ya.
seksen iki şöyle.
Şu süper kahramanlar gibi bir ellerine falan bir kontrol et.
on ikiyi ver, ilk sayfanın sonu oluyor on iki.
Niye olmuyor? Devam.
Rezalet, açamıyorum ya.
Harbiden abimin şansı e-
Kermi abi.
Açıyorum dört. dört geldi.
dört mü?
Hı hı.
Abimin şansı emcükledi sizin şansınızı, ben size söyleyeyim. seksen beş Langle.
Kermi abiye yaradı bu ya. Kermi abi açıp duruyor.
Evet. Tamam beşi açacağım sizin için birazdan. Sıra bana gelince ikizdeyiz.
sekiz.
Abi yedi o zaman.
yedi.
yediyi açtım.
yedi açık mı?
yedi açtım. Evet.
Aha.
yedi, ha, o zaman dokuz olsun tamam ya. Hadi bir dokuzun dokuz olsun.
sekiz dokuz. Nuktever Prime ile abone olmuş. Hoş gelmiş. Çok teşekkür ederim. Sosyal dokuzda hep iyi şeyler gelmiyor ya. Hep kötü kötü. Ben chat'in şansına üçü diyorum o zaman.
İyi, çok kötü.
üçü açıyorum. Chat artık beraber açmasak mı sizde ya? Olmuyor. Niye böyle oldu?
Allah Facebook.
Bana bana on dördü versene ya, on dört.
on dördü vereyim dayı.
Yani şey on dört değilse işte son sondan bir öncesi.
Aa. Yani. Tamam.
on yedi yok. Bergwijn geldi. on yedi yok. O kadar yok. Efsun Discord bile yetmedi beyler.
Son. En sonuncuyu açsana bana ya.
Şöyle gönderdim. Tamam, en sonuncuyu açıyorum.
En sonuncudan bir şey gelmez ki. Kekeç şansını kötü kullanıyor.
İkinci if geldi. Ne yapayım bunu? Alalım yani, yapacak bir şey yok. Kıvanç Uçar on Prime ile abone olmuş. Hoş gelmiş. Çok teşekkürler Kıvanç. Aramıza hoş geldin.
Basılır basılır S B C'yi.
Tamam.
Bakıyorum.
üç, altı, sekiz tane kaldı. Doğru sayıyorsam.
Hadi, hadi. Bir tane arkadaşlar.
Aynen.
Hadi FUT Birthday ya.
beş. beş de gelecek ya beş.
Hadi bakalım. Abi Matip geldi.
dört de hep sona doğru gelir. Şimdi o yüzden geliyor.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
<chuckles>
Böyle diye diye dolandırıldık yine ama hayırlısı bakalım.
Sıra ikizde.
<chuckles> İkiz.
Önceki çarda ne güzel açtık ya.
Abi o zaman ben de en sonuncu diyorum ya.
En sonuncusu açtım. sekiz iyi gidiyorsun Thiago Silva.
Hadi yine yalandan alıyoruz bir şeyler.
Bende. Chat ne diyorsunuz?
Aynen.
Şinasi bir diyen var. A S Kıvanç hoş geldin. Tekrardan. Immobile. Bir tane daha walkout yazalım Ferhat.
üç.
Ah be. Yine güzel ama birthday hedefimiz şu anda. Mertens geldi.
<coughs> Söylüyorum.
Evet.
altı. Bernardeschi hayırlı olsun.
Burası mı alt?
Hayır, Bernardeschi var, var.
Abi açıyorum, çok heyecanlı. Bastım. Ocampos.
Rezalet.
Son üç.
üç.
Şu mu?
Evet, orada bir yüksek rated oyuncu var ama walkout değil.
<laughs>
Yok.
Oo abi De Gea geldi.
seksen iki var galiba. <chuckles> Kerem abi. Olur olur Kerem abi.
Biraz görememişim ileriyi, walkout'muş.
Walkout değil mi de ya?
Walkout. yedi oldu.
Açtık.
Son iki. sekiz.
Bayağı kötü açtık ya. Mahvettik adamın çarını.
Abi birincisi o zaman ya bendeyse.
Ne? bir mi?
Bir.
Son, ben sonuncusunu açmadım, dayı sana bırakacağım. seksen beş saniye. Evet dayı. Bu senin şansına, benim değil.
Emin misin buna?
Açtım.
Bek açtın mı?
Günter geldi değil mi?
Kas geldi Moura.
Hayda.
Ah.
Yani yetmiş beş tane pikten bir tane bile FUT Birthday açamamak biraz şey.
Öncekinde çok Efso açtık. Bayağı seksen beş.
Evet. Geçenki daha iyiydi.
Hatta bayağı vardı. Bu
Geçenki daha iyiydi ya.
PlayStation beş.
demek Kayır familyası unlucky direkt olarak.
<laughs> Evet, yapamayız.
<chuckles>
Hazırız biz. Değil mi dayı? Ekiç, Ekiz.
Hazırız, hazırız.
Kerem abi.
Allah hazırız.
Evet evet hocam.
Hazır.
Hadi bakalım.
Footwork şey, belki çok kumar ama hadi hayırlısı.
Moment Nesta geldi, hayırlı olsun.
Moment, hayır abi ya lütfen.
Dayı var o yüzden yani yoksa.
<laughs> Bu
O da
Direkt
parti bek değil mi?
ben
Allah headliner gelmedi.
Bu iyi değil. Tyson geldi.
Road to the Final. Ha, Tyson.
Tamam bu yakmalık yakmalık bu. Bu yakmalık kart.
Tyson iyi super sub ya.
Evet, yedekten oynar bence de
Kullanabilir aslında.
Süpür.
ya. <chuckles>
Super sub.
Süpür. Aa açtı.
Ah!
Ne geliyor? Abi hadi.
Ah!
İyi bir şey. Hadi iyi bir şey.
Dur.
Hadi. Çok istiyoruz.
Spoiler verme.
Çok istiyoruz. Çok istiyoruz.
Spoiler verme, spoiler verme.
Aa! Eyvah.
Abi
Allah
Lan çağırdı mı?
hayır.
kötü bayrak.
Aa!
Kötü bayrak.
Aa!
Maldini.
Nesta mı?
Maldini.
Hayır hayır.
<chuckles>
Hayır Maldini.
Allahu Ekber. Kerem abi beddua etsen tutarmış, bu ne?
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Kerem abi harbiden.
Kerem abi ne yaptın, Allah seni kahretmesin.
Ama böyle geliyor abicim, ben biliyorum yani.
Kerem abi Nesta dedim, Baresi çıktı, Allah seni kahretme.
Emmoğlu geldi Nesta'nın.
<laughs> Ya Kerem ya.
Abi.
Yine yani ah be abi iyi bir şey açacaktık ya ne güzel.
<chuckles>
Valla Nesta şey oldu.
Bak Mal, Maldini falan dedik ama.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.